Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sprey boya ile telefon kılıfımızı kaplayacağız. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçelim. Bunlarla e, su üzerinde desen oluşturup telefon kılıfımızı kaplayacağız. Şeffaf telefon kılıfımız. Umarım başarırız. Hiç denemedim ben. O yüzden sizle beraber deneyeceğim videoda. Hemen başlayalım. Aslında kırmızı beyaz mı kaplasam ya? Diğer kılıfımız var, onu da öyle yaparız olmazsa. Şimdi geldik siyahta sıra. Şimdi gri, metalik gri de sıra. Şöyle bir desen yapabilir miyiz? Aa, olmadı ya. Bir dakika. Nasıl yapıyorlardı onu? Şu şekilde. Hmm. Şimdi nasıl yapsak? Şuraya böyle birkaç damla beyaz damlatsak olur mu acaba?
Bu beyaz renk de çok dağıtıyor ya. Hmm. O zaman ne yapacağız? Şuraya birkaç damla daha kırmızı damlatmamız lazım. Şu ortalara. Oldu mu acaba? Siyahtan da birkaç tane yapalım. Birkaç da gri eklersek bu iş tamam olacak. Şu siyah beyaz eklemek istiyorum ama. Heh. Şimdi kaplayabiliriz. Eldivenle yapılması lazım esasında aslında da. Şöyle yaptım. Sizlerle beraber hemen ilk denemem olacak. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Sizce iyi olmuş mudur? Yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Şimdi bunun kuruması için hemen şu köşeye bırakıyorum. Sıra geldi kırmızı beyaz yapmaya. Hemen şöyle suyun şeklini düzelteyim.
Şimdi kırmızı beyazda sıra. Türk bayrağı rengi. Umarım bunu başarırız. Güzel bir desen oluşturmayı. Şu siyah şöyle telefon kılıfımız. Hemen kırmızıya geçelim. Şöyle biraz kırmızı yapıyorum köşelerini ama şöyle. Şöyle biraz da beyaz sıkmayı düşünüyorum şuralara. Ne dersiniz arkadaşlar, oldu mu bu? Böyle yaptım bunu da. Bir kaplamayı deneyelim. Umarım olur. Şimdi arkadaşlar kaplamaya geçiyoruz. Şöyle bir tozunu alalım kılıfımızın. Bayağıdır kullanmıyorum bu kılıfı. Eski bir telefona ait. Şimdi kaplıyoruz. Şimdi desenimizi oluşturma vakti. Şöyle yavaş yavaş batıralım suya. Ee, ne taraftan yapsak? Şu alanı mı alsak? Şurası biraz güzel oldu ama. Haydi bismillah.
Bu da bu şekil çıktı arkadaşlar. Ne dersiniz, güzel oldu mu? Bu ilk deneyimim arkadaşlar. Su üzerinde sprey boya ile telefon kaplama. Yani telefon kılıfı kaplama ya da başka bir ürünler kaplama. Ne dersiniz, güzel oldu mu? Diğer kılıfı da şöyle göstereyim. Şu şekilde. Sizce nasıl oldu? Umarım beğenirsiniz. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup like butonunu basmanız olacak. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eldivensiz yaptığım için de elim böyle oldu. Şuradan tıklayarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağda solda çıkan videoları da beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.